Sunumlu Tarifler kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli, kolay ve pratik tarifle geldim. Evinizde kabak ve patates varsa buyurun hemen yapılışına geçelim. İlk olarak kabak ve patatesleri rendenin iri yerinde rendeledim. Daha sonra sularını salması için üzerlerine birer çay kaşığı tuz ekleyip kenara ayırıyorum. Biz de o arada sosunu hazırlayalım. Karıştırma kabının içerisine bir tane yumurta ekledim. Daha sonra bir tane daha ekleyerek çırptım. Toplam iki tane yumurta eklemiş oldum. Ardından bir tane rendelenmiş soğan, ince kıyılmış maydanoz ekleyerek rendelemiş olduğum ve suyunu sıkmış olduğum patatesleri rendeledim. Suyunu sıkmış olduğum kabağı da ekliyorum ve baharatları ekliyorum. Tuz, karabiber, pul biber. Hepsi bir çay kaşığı. Bir çay bardağı kadar mısır unu ekliyorum. Mısır unu mücverin lezzetini getiriyor arkadaşlar. Bir yemek kaşığı kadar ise sirke ekliyorum. Elma sirkesi, üzüm sirkesi hiçbir şekilde fark etmez. Her ikisi de olabilir. Bir spatula yardımıyla alt üst ederek karıştırarak harcımızı hazır hale getirelim. Sevgili dostlarım, kıymetli takipçilerim, beni nerelerden izlediğinizi, hangi ülke, il, ilçe, hangi şehirlerden izlediğinizi yorumlara yazarsanız ben de nerelerden izlediğinizi görmüş olurum. Ben size Antalya'dan bu lezzetli muhteşem tarifi paylaştım. Umarım sizler de beğenmiştirsiniz. Yarım çay bardağı un, yarım paket kabartma tozu ekleyerek karıştırıyorum. Ve görmüş olduğunuz üzere mücverin kıvamı aynı bu şekilde olacak. Bir tavanın içerisine bolca sıvı yağ ekliyorum. Ben zeytinyağı kullandım. Siz normal çiçek yağı da kullanabilirsiniz. Yağımız ısındıktan sonra hamur harcını ekleyelim arkadaşlar. Yağımız ısınmadan direkt hamurla karışım içerisine eklersek bu sefer yağı çok çeker ve yağlı olduğundan dolayı midenizi bulandıracak ve yiyemeyeceksiniz. Böyle bir yemek kaşığından fazla olacak şekilde yağın içerisine ekliyorum arkadaşlar. Daha sonra kaşığın taban kısmıyla böyle bastırarak yaygınlaştırmasını sağlıyorum ki eşit bir şekilde pişsin. İç kısmı ortası çiğ kalmaması için siz istediğiniz ebatlarda dökerek istediğiniz boyutlarda elde edebilirsiniz. Böyle benim yaptığım gibi kaşıkla dökerek yaygınlaştırırsanız iç kısmının piştiğini ve sebzelerin de çiğ kalmadığını göreceksiniz. Böylelikle mücverin tam eşit bir şekilde piştiğini göreceksiniz. Sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, sizlerle ilk kez bu videoda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı ve yandaki bildirim zilini açarsanız paylaşmış olduğum tariflerden herkesten önce ilk olarak siz haberdar olursunuz. Şimdiden destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum.
Pişen mücverlerimi ayrı bir servis tabağının içerisine alıyorum. Daha sonra tekrar hamurlardan böyle kaşık kaşık yağın içerisine tekrar döküyorum arkadaşlar. Alt kısmı kızardığı zaman hemen diğer tarafını döndürüp döndürmüş olduğum tarafında kızarmasını sağlıyorum. Şöyle bir kontrol ediyorum spatula ile. Kızardıysa hemen diğer tarafını döndürüyorum. Çok lezzetli oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Benim sıklıkla yaptığım mücver tarifidir. Kabağı sevmeyenler bile mutlaka bu tarifle yapanlar hiçbir şekilde pişman olmayacaklar. Şöyle maşayla alt kısmının kızardığını kontrol ediyorum. Kızarmışsa, pişmişse hemen ayrı bir servis tabağının içerisine alıyorum. Görmüş olduğunuz üzere mücverimin görüntüsü muhteşem oldu. Deneyen ve deneyecek olan herkese afiyet olsun. Şöyle ikiye bölerek de size yumuşaklığın dokusunu göstermek istiyorum. Çok güzel oldular. Deneyecekleri şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve yandaki bildirim zilini açmayı unutmayın. Instagram'dan da çok kolay ve pratik tarifler paylaşıyorum. Mutlaka bir göz atıp bir bakmanızı tavsiye ederim. Yine sonraki tariflerde görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.